Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bugünkü dersimizde artık tam anlamıyla Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosuna giriş yapıyorum. Önceki derslerimizde gelişimi incelemiştik. Hem dünya tarihinde hem de Türk tiyatro tarihinde nasıl bir gelişim göstermişti. Aynı zamanda tiyatro terimleri neydi, tiyatro türleri neydi? Bununla ilgili ön bilgiler vermemiz gerekiyordu. Bu dersimizde de tamamen işte Cumhuriyet dönemindeki Türk tiyatrosunu net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Evet, bir toparlayalım tekrar. Cumhuriyet döneminde tiyatromuzda her açıdan gelişme olmuştur. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Tanzimat'la beraber başlayan modernleşme hareketinin net bir şekilde Cumhuriyet döneminde her açıdan gelişme gösterdiğini söyleyebiliriz tüm türleriyle. Tiyatronun yaygınlaştırılması amacıyla Ankara, İzmir, Bursa, Adana, Diyarbakır gibi şehirlerde devlet tiyatroları perdelerini açmıştır. Tüm halka etkin bir şekilde tiyatro faaliyetleri sahnelenmiştir arkadaşlar. Ankara'da Devlet Konservatuvarı'nın kurulmasıyla tiyatro Anadolu'ya da açıldı. Bu çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü sadece İstanbul merkezli olması birazcık daha sınırlıyordu. Ama Ankara Devlet Konservatuvarı'nın kurulmasıyla Anadolu'ya açılmış oldu tiyatromuz. Ayrıca Muhsin Ertuğrul'dan daha önce de bahsetmiştik. Muhsin Ertuğrul Cumhuriyet döneminde olumlu çabalarıyla tiyatronun her aşamasının öncüsü olmuştur sevgili arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan toplumsal, siyasal ve kültürel alanlardaki köklü değişimler ve yenileşme çabaları sanat alanında da, sanat anlayışında da kendini gösterdi. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk bunları destekledi. Yer yer yerinde inceledi, yer yer oyunlara da baktı sevgili arkadaşlar. Tavsiyelerde de bulundu. Tanzimat ile başlayan modern tiyatro sanatımızda ortaya çıkan canlılık, milli mücadele döneminde durgunluk yaşasa da Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren yeniden bir atılım yaptı. Çağdaş bir ilerleme kaydetti. Belki milli mücadele dönemindeki milletin içinde bulunduğu durumdan dolayı birazcık durgunluk yaşadı ama Cumhuriyet'le beraber daha fazla bir atılım gösterdi. Evet, kurulan yeni Cumhuriyet'in anlaşılması, Atatürk ilke ve inkılaplarının daha iyi anlatılması için tiyatro önemli bir görev üstlendi. Bunları anlatmak için de önemli bir görevle beraber tüm Anadolu'ya da bunlar anlatılması için oyunların yaygın bir şekilde oynanması tavsiye edildi. Ayrıca Cumhuriyet'in ilk yıllarında sahne sanatları ile ilgili tek kurumun 1914 yılında kurulan Darülbedayi olduğundan bahsetmiştim size. İstanbul Belediyesi'ne bağlı Darülbedayi, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Tepebaşı Tiyatrosu'nda temsillerini sürdürmeye devam etmişti. 1923'te itibaren devam ediyor ve 1927'de bu kurumun başına da Muhsin Ertuğrul getirilmişti. Bu ön bilgileri size vermiştim.
Ayrıca Darülbedayi adı da 1934'ten sonra da İstanbul Şehir Tiyatrosu olarak değişmişti ve bu amblemi gördüğünüz, biletlerini aldığınız, biletinizin üstünde gördüğünüz amblemin bu olduğunu size tekrar söylemiştim, hatırlatmıştım. Evet, bir hatırlatma daha yapacağım arkadaşlar. Burada Darülbedai'de yayınlanan ilk oyunun 1921'de Hüseyin Suat Yalçın'ın Emile Fabre'den çevirmiş olduğu Çürük Temel adlı piyes olduğunu hatırlatmak istiyorum. Emel rolüyle sahneye çıkma girişiminde bulunan ilk kadın sanatçımızın Afife Jale olduğunu söylemiştim. Bununla beraber Bediye Muvahhit'in Atatürk'ün cesaretlendirmesiyle İbn-i Refik Ahmet Nuri 8.'nin Bir Ceza Kanunu adlı eserde rol aldığını söyledim. Bununla beraber neyi görüyoruz? Kadınların da artık yerleşik algıyı değiştirdiğini ve tiyatrolarda önemli roller üstlendiğini görüyoruz arkadaşlar. Hüseyin Suat'tan bahsetmiştim arkadaşlar. Önemli olan eserlerini bir kez daha altını çizeyim. Önemli olan eserlerinden bir tanesi Şehbal yahut İstibdad'ın Son Perdesiydi. Yamalarda Afife Jale ilk defa çıkmıştı. Kendisinin Gave Destanı diye bir şiiri olduğunu söylemiştik. Ki zaten lakap olarak da hiciv tarzı yazdığı eserlerinde Gave-i Zalim ya da Dahhak-ı Zalim isimlerini kullanıyordu arkadaşlar. Evet, Darülbedai'de oynanan ilk yerli oyundan da bahsetmiştim. Çok önemli olduğu için bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Eser Baykuş adlı manzum eser. Kimin eseri? Halit Fahri Ozansoy, Beş Hececilerden hatırlıyorsunuz. Darülbedai'de oynanan ilk yerli oyun, ilk Türk oyunu olarak biliniyor. İlk defa da 2 Mart 1917 gecesi oynandı ve ana karakter olan ihtiyar köylüyü kim canlandırdı? Muhsin Ertuğrul canlandırmıştı arkadaşlar. Bu da piyes sonrasında, tiyatro sonrasında daha doğrusu kendisinin çektirmiş olduğu fotoğrafı. Evet, Muhsin Ertuğrul'u çok vurguluyoruz arkadaşlar. Çünkü o bir aynı zamanda okul sayılıyor. Tiyatro okulu sayılıyor. Tiyatromuzdaki sahne, dekor ve oyunculuk anlayışını baştan başa değiştirdi kendisi. Cumhuriyet aydınlarını tiyatro yazmaya teşvik eden önemli bir aktör aynı zamanda. Ayrıca tiyatro oyuncusu olarak Müslüman halktan kadın ve erkek oyuncuların yetişmesini de sağladı. Bu da çok önemliydi arkadaşlar. Tek yönlü değil, pek çok yönüyle değindi. Tüm insanların el atması gerektiğini, kadın erkek kim varsa tiyatroya yararlı olmasını istedi ve sağladı. Batı'da oynanan oyunların aynı anda bizde de oynanmasını sağlamak amacıyla ne yaptı arkadaşlar? Çağdaş oyunları Türkçe'ye çevrilmesini sağladı. Muhsin Ertuğrul, evet, bugünkü tiyatromuzun temellerini atmıştır cümlesini kullanmamız yanlış değildir, doğrudur arkadaşlar. Aynı zamanda o işin birazcık daha mutfağına girdi. Ne yaptı? 1935'ten sonra ilk çocuk tiyatrosu kurulmasını öncülük etti ve bu şekilde de arkadaşlar geleceğin yetenekli oyuncularının da yine tiyatroya kazandırılmasını Muhsin Ertuğrul sağlamış oldu.
Evet, devlet tarafından da önemli anlaşıldı tiyatronun. Görüyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk burada bir oyunu izliyor. O nedenle onun da çok teşviki var. Onu da söylememiz lazım. Özellikle 1940'ta Atatürk'ün de göstermiş olduğu bu ilgiden dolayı 1940'lı yıllarda Devlet Konservatuar Kanunu'yla opera, tiyatro ve bale bölümleri ayrıldı ve Türk tiyatrosunda eğitimli sanatçıların artması sağlandı. Evet, Ulu Önder'in açmış olduğu yolda devam etti yöneticilerimiz. Öte yandan tiyatromuzun yerleşmesinde, köy ve kasabalara ulaşmasında önemli bir rol oynayan halk evleri var arkadaşlar. Onun da görevini ve misyonunu önemli bir şekilde görmemiz lazım. Halka ulaşmasını sağlayan unsurlar da halk evleridir ve onlar da tiyatronun halka ulaşmasında çok büyük emek sarf etmişlerdir. Darülbedayi ve halk evlerinin temsillerini bizzat kim izledi? Mustafa Kemal Atatürk izledi arkadaşlar. Sağ tarafta size gösterdim zaten. Bir çekilmiş fotoğrafımız var. Ve devlet konservatuarının açılması da kararlaştırıldı. Başlattığı tiyatro faaliyetleri Atatürk'ün ölümünden sonra da alınan kanunlarla beraber desteklendi ve arkadaşlar bu çalışmalar birazcık daha hız kazandı diyebiliriz. Evet, Milli Edebiyat dönemi tiyatro yazarlarının bazıları Cumhuriyet'in ilk yıllarında da eser vermeyi sürdürdüler ki bunları söylemiştik işte Reşat Nuri Güntekin vardı, Beşhececilerden Halit Fahri Ozansoy vardı, Faruk Nafiz Çamlıbel vardı. Cumhuriyet döneminde tiyatro yeni Cumhuriyet'in ilkelerini halka aktarmada bir araç olarak kullanıldı. Bunu söylemiştim az önce. Bu dönemde çocuk tiyatrosu çalışmaları yapılmıştı. Muhsin Ertuğrul biliyorsunuz ve kadınlar sahnede daha çok yer almaya başlamıştı. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda değişen yaşam tarzının sonucunda yaşanan aile dramları. Evet, konuları söylemeye başlıyorum. Değişen yaşam tarzının sonucunda yaşanan aile dramları, değer çatışmaları, köy gerçekliği, gelenekler, köyden kente göçün yarattığı problemler, toplumsal ve ekonomik adaletsizlikler, Osmanlı tarihindeki önemli olaylar ve kişiler tiyatromuzun konusunu oluşturdu. Evet, sade açık bir dille nazım, nesir karışık olarak tiyatrolar yazıldı arkadaşlar ve bu dönemde benzetmeci, göstermeci, epik ve absürt tiyatro çeşitlerinden sıklıkla yararlanıldı. Bunların neler olduğunu önceki derslerimizden hatırlıyorsunuz. Tekrar izleyebilirsiniz. Evet, Müsahipzade Celal'den bahsetmiştim arkadaşlar. Kendi adına sahnesi var demiştim. Önemli eserlerin bir kez daha altını çizeyim. Bir Kavuk Devrildi, Köprülüler ve Fermanlı Deli Hazretleri en çok sorulan. Aynaroz Kadısı da bazen seçeneklerde göreceksiniz. Amacımız AYT'ye hazırlanmak olduğu için arkadaşlar sıklıkla bunları söylüyorum. Çünkü önemli ve bunlardan soru geliyor. Evet, şimdi en baştan beri söylediğimiz detaylı bir şekilde Cumhuriyet dönemini işleyeceğiz dediğimiz yazarlarımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Öncelikle Haldun Taner'le başlayalım. Keşanlı Ali Destanı, Huzur Çıkmazı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Yaşasın Demokrasi, Ay Işığında Şamata gibi önemli tiyatrolara olan kişi Haldun Taner'den bahsediyoruz. Kendi adına bir de tiyatrosu var. Nerede? Kadıköy'deki sahildeki, iskelenin yanındaki tiyatro onun adıyla anılıyor. Haldun Taner sahnesi. Evet, Haldun Taner öykülerinde bireyin toplumdaki yaşam biçimleri üzerinde durmuştu, hatırlıyorsunuz. Bunların aksayan yanlarını mizah unsurlarını kullanarak anlatmıştı. Eski ve yeni yaşam biçimi arasında kalmış insanların, sonradan görme zenginlerin yaşamlarını ele aldı. Yer yer bunları bize güldürerek anlattı. Öykülerin arka planlarında da çoğunlukla İstanbul manzaraları var, biliyorsunuz. Bunu size öykü konusunda anlatmıştım, hatırlıyorsunuz. Tiyatroda ilk eserlerinde de dramatik türün başarılı örneklerini vermiştir. Ardından epik tiyatro denemelerine girişti, dramatik çalışmaların ardından ve Keşanlı Ali oyunu Türk Edebiyatı'nın ilk epik tiyatrosu olarak sahnelenmişti. Burada görüyorsunuz Keşanlı Ali Destanı ile Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı'nı birlikte basmış yayın evi. Burada da bir tiyatro afişini görüyorsunuz. Tabii farklı farklı afişler hazırlanabiliyor. Tek bir mutlak görsel yok. Güzel bir görsel olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Evet, Haldun Taner ilk epik tiyatronun kurucusu ama aynı zamanda Zeki Alasya ve Metin Akpınar ile de Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu kurdu. Evet, kabarenin ne olduğunu biliyorsunuz. Terimler sözlüğünde size açıklamıştık. Bununla beraber bir de Ahmet Gülhan ile Tef Tiyatro grubunu kurdu arkadaşlar. Burada Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu görüyorsunuz. Ünlülerimizin gençliklerinin farkındasınız değil mi? Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ı görüyorsunuz. Diğer sanatçılarımız da sanırım çıkarım yapmışsınızdır. Evet. Türk Orta Oyunu ve Tuluat Tiyatrosu öğelerinden de yararlanarak toplumsal olayları alaylı bir dille eleştirdiği oyunlarıyla büyük başarı kazandı Haldun Taner. Eleştiriyi güldürüyle yoğurdu ve izleyiciyi güldürürken hem sarstı hem de şaşırttı ve özellikle düşündürmeye sevk etti. Konularını günlük hayattan ve tarihten, ayrıca hatıralardan almayı da bildi arkadaşlar. Evet, Kabare Tiyatrosu, Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu önemli. Kabare Tiyatrosu neydi? Daha çok güncel konuları iğneleyici, taşlayıcı biçimde ele alan skeçlerin oynandığı, monologların, şarkıların ve şiirlerin söylendiği küçük tiyatroya kabare diyor idik. Evet. Şimdi Haldun Taner'i birazcık daha detaylı inceleyelim çünkü soru bayağı gelmiş şimdiye kadar. Birinci evresi, tiyatro yapıtlarını 3 döneme ayırabiliyoruz biliyorsunuz. Bunu hatırlatalım. Yanılsamacı, benzetmeci evrede neyi var? İyi kurgulu oyunları var. Burada Huzur Çıkmazı'nın bulunduğunu görüyoruz. Fazilet Eczanesi'nin, Günün Adamı ve Değirmen Dönerdi. Dışarıdakiler ve özellikle Lütfen Dokunmayın. Bunlar birinci evre, yani benzetmeci tiyatro anlayışıyla yazdığı evre.
İkinci evre ise epik tiyatro. Önce ulusal sonra toplumsal bir yazar olarak karşımıza çıkıyor. Keşanlı Ali Destanı, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Ay Işığında Şamata ve Zilli Zarife ikinci evresi, yani epik tiyatro döneminde yazmış olduğu oyunları. Üçüncü evre ise kabare türünde oyunları var. Bu evre asıl Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun kurulduğu 1967'de başlıyor ve dönemin oyunları olarak da işte Vatan Kurtaran Şaban, Bu Şehri İstanbul ki, Dün, Bugün, Mevzumuz Aşk-ı Sevda, Dekorumuz Deniz Derya, Yar Bana Bir Eğlence, Hayırdır İnşallah gibi tiyatroları var arkadaşlar. Bayağı güçlü tiyatro yönüyle adına sahnesi de olduğunu söyledim arkadaşlar. Kendisi aynı zamanda öykü yazarı, öykücülüğü de var biliyorsunuz. Öykücülüğün ilk evresinde de meddah geleneğinin anlatım olanaklarından yararlandı. Tamam, tür değiştirdi ama yine gördüğünüz gibi tiyatrodan bağımsız değil Haldun Taner'in öyküleri. Öykücülüğünün ikinci evresinde de toplumcu bir bakış açısıyla bir öykü evreni kurdu. Toplumun aksak, düzensiz, bozuk yönlerini anlattı. Sait Faik'in kişilere sevgiyle yaklaştığı bakış açısı yerine o, onların kusurlarını yüzüne vurmaktan kaçınmadı. Çünkü amacı mesaj vermek. Eserlerinde entrikalı, sürprizli ve güldürücü olaylara yer veriyor Haldun Taner. Aynı zamanda canlı, neşeli, nükteli, yergi ve alay taşıyan İstanbul konuşmasıyla örülmüş bir üslubu da var. Üslubundan da bahsettik. Modern öykünün edebiyatımızdaki temsilcisi sayıldığını biliyorsunuz zaten. O konu başında da anlattık sizde. Öykülerinde konu, olay ve kişi çeşitliliği bolca bulunmaktadır. Evet, zevkle okuyabileceğiniz zengin içerikli bir yazar olduğunu tekrarlıyoruz. Evet, eserleri burada arkadaşlar. Eserlerin tür olarak ayrımına vardığımızda gördüğünüz gibi fıkra, gezi, söyleşi yazıları da var. Bunlardan çıkarsa ten ölürse ten ölür, canlar ölesi değil. Bu daha çok çıkıyor. Deve Kuşuna Mektupları zaten anlarsınız kimin olduğunu. Evet, öykü kitapları neydi? Yaşasın Demokrasi, Tuş, Şişhaneye Yağmur Yağıyordu, Ay Işığında Çalış Kur, 12'ye 1 var, Sancho'nun Sabah Yürüyüşü, Kızıl Saçlı Amazon. Diğerleri, diğer kalanları da oyunları deyip işin içinden de çıkabiliriz arkadaşlar. Neler bunlar? İşte ve Değirmen Dönerdi, Günün Adamı, Fazilet Eczanesi, Lütfen Dokunmayın, Huzur Çıkmazı, Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Zilli Zarife, Vatan Kurtaran Şaban, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Dev Aynası, Ay Işığında Şamata ve Eşeğin Gölgesi, bunlar da oyunları. Hocam biz bunları hikaye yapmıştık, keşke onu bir daha görsek diyorsanız arkadaşlar, işte burada da bütün eserlerin hikayesini görüyorsunuz. Hikayemiz şöyleydi. Şişhaneye yağmur yağıyordu, yalıda sabah olmuştu. Kızıl saçlı Amazon Sancho'nun sabah yürüyüşü için dışarı çıkmıştı. Saat 12'ye 1 varken Sersem Koca'nın kurnaz karısına bir araba çarptı ve bunu görünce de huzur çıkmazında bulunan Fazilet Eczanesine koşup yardım istedi. Tabi bu esnada günün adamı ilan edilen bir Keşanlı Ali vardı. Yaralıya müdahale ediyordu. Bunu gören dışarıdakiler onu uyarıyordu. Lütfen dokunmayın, bir yeri kırılmıştır. Ambulansı bekleyelim diyorlar.
Dışarıdakiler lütfen dokunmayın deyince Keşanlı Ali sorun yok, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Zaten ülkede demokrasi var. Çok yaşasın demokrasi diye bağırmaya başlıyor. Bunun üzerine dışarıdakiler herhangi bir tepkiyle tuş olmayacağını anlıyorlar ki Keşanlı Ali'nin. Bunun üzerine ona bir lakap takıyorlar. Ne diyorlar? Vatan kurtaran Şaban diyorlar. Olaya hiç ilgisiz birisi astronot Niyazi de dahil olunca iş akşama kadar uzuyor. Ay ışığında şamataya dönüşüyor. Şimdi işin yoksa ay ışığında çalış kur diye söyleniyor dışarıdakiler. Evet. Keşanlı Ali Destanı'nın kahramanları kimdi? Keşanlı Ali var, Zilha var ve Cafer var arkadaşlar. Cesur birisi Keşanlı Ali. Genç ve iyi niyetli bir delikanlı. İşlemediği bir cinayet onu halk kahramanı yapıyor. Kendisi bu rolü istemiyor ama bu rol ona yapışmıştır. Toplum tarafından ona verilmiştir. Her türlü iyi niyetine rağmen bu rolü sürdürmek mecburiyetinde kaldığından bu durumu kendi yararına da kullanmaya başlar. Nedir bu rol? İşte Zilha'nın amcası kötü huya, tabiata sahip Zilha'nın amcasını öldürdüğü düşünülüyor. Hapse giriliyor ve hapiste kendisi kahraman ilan ediliyor. Kendisine yüklenmiş bir misyon var, görev var. Daha sonra muhtar seçilecek falan. Kendisi bu rolü sürdürüyor. Fakat iki sorunu var. Birisi öldürdüğü iddia edilen adamın yeğenine aşıktır, yani Zilha'ya. İkincisi ise muhtar seçildiği mahallenin insanlarını haraç çetelerinden ve kötü niyetli kişilerin ellerinden kurtarmak zorundadır. Gerçekten zor bir misyonu var. Peki Zilha nasıl birisi? Gururlu, asabi ve Ali'yi peşinden sürükleyecek kadar güzel bir kız. Ali'yi sevmekte ama Ali'nin amcasını öldürdüğü zannettiği için Ali'den uzak kalmaya çalışmaktadır Zilha. Tabii daha sonra kim çıkacak devreye? Gerçek katil çıkacak, Cafer. Başkalarının isteğiyle adam öldürecek kadar kötü niyetli kiralık bir katil. Zilha'nın amcası da o öldürmüştü. Ali'yi de öldürmek için tutuluyor fakat oyunun sonunda kendisi ölerek cezasını buluyor. Biz daha önceki sunumlarda zaten özetini vermiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Bu arada Bülent Bey devreye giriyordu. Bülent Bey mahalleye taşınıyordu karısından ayrıldığı için. Ama Zilha onun karısına çok benziyordu. Hatta karısının adı Nevvare'ydi. Hatta kızı da çok benzetiyordu annesine. Zilha Bülent Bey'in evinde çalışmaya başlıyordu. Tabii Keşanlı Ali onu kıskanıyordu. Bir gün almaya gidiyordu hatırlıyorsanız. Fakat çıkışta ne oluyordu? Çıkışta Cafer karşılarına çıkıyordu, kapıya dayanıyordu ve çıkar çıkmaz Ali'yi vuruyordu. Fakat Ali de onu, Cafer'i vuruyordu. Daha sonra gerçek bir katil oluyordu. Tabii bu destan dilden dile anlatılmaya devam ediyor idi. Keşanlı Ali Destanı önemli. Onun için bayağı bir detaylı anlattım arkadaşlar. Evet, bir diğer eser Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı. Evet, görüyorsunuz burada görseli ve tiyatro afişi. Thomas Fasulyeciyan, Ahmet Vefik Paşa, Küçük İsmail Efendi gibi karakterler var burada.
Üç perdeden oluşan oyun aynı zamanda tiyatro tarihimizin üç durağını işaret ediyor. Birinci durak Meşrutiyet'in ilk yılına denk düşüyor. Thomas Fasulyeciyan topluluğu oyuncuları sığınacak bir yerme arayışıyla ve Ahmet Vefik Paşa'nın bir ihsanda bulunabileceği umuduyla Bursa'ya geliyorlar. Ahmet Vefik Paşa'nın misyonunu biliyorsunuz arkadaşlar. Kendisinin çevirdiği oyunlar var ve Bursa'da yaptırmış olduğu bir tiyatro var. Diğer Melekzat Bahçesi'nin şanosu Molière'in eseri Kıskanç Herif adıyla Fasulyeciyan yönetiminde prova ediliyor. Fasulyeciyan bir komedi olan eseri türüne uygun olmayan bir üslupla yorumlamıştır. Oyunculuk ve sahneleme anlayışı Mınakyan tarzının taklidine dayalıdır. İkinci durakta ise Ahmet Vefik Paşa'nın ihsanı sergileniyor. Prova edilen eserin aslı Paşa tarafından yeniden değiştirilmiş. Adı Yorga Dandini olmuş. Eserin geçtiği yer Paris'ten İstanbul'daki Rum muhitine aktarılmış. Ahmet Vefik Paşa oyunun Paris'te izlediği örneklerine benzetilerek sahnelenmesi konusunda ısrarcı. Vefik Paşa'nın adaptasyonunda iç oyunun temsilcileri artık Fransız uyruklu değil İstanbul'da yaşayan azınlık çevresi ki adaptasyonda olması gereken şeyler bunlar. Bu ikinci durakta arkadaşlar. Üçüncü durak 10 yıllık bir zaman sıçramasından sonraki döneme açılıyor. Yer İstanbul. Geçen süre içerisinde Paşa iktidar tarafından sürgün edilmiş, topluluk dağılmış, oyuncular ise sorgu suale çekilmişlerdir. Üçüncü durakta Küçük İsmail'in kurduğu Handehane-i Osmani Kumpanyası'nın aynı eserin üçüncü perdesini bu kez de Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı adıyla Göksu Gazinosu'nda sergileyişini temsil ediyor tiyatro. Ahmet Vefik Paşa ve Bizental Efendi de Fasulyeciyan'ın eşliğinde oyunu izlemeye geliyorlar. Eser bu kez Küçük İsmail'in seçimiyle Müslüman Türkler arasında geçiyor. Oyun tuluat tarzında sunuluyor. Üçüncü yorum halka ve oyunculara daha samimi geliyor. Temsile gelen Vefik Paşa şu cümleyi söylüyor. Doğru yol ne garbı ne taklit ne adaptedir. Doğru yol galiba Türk insanından, Türk şartlarından, Türk mevzularından hareket edip hem öz hem biçim bakımından bir Türk tiyatrosuna varmaktır diye mesaj veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi geçiyorum bir diğer sanatçımıza Recep Bilginer'e. Recep Bilginer'in eserleri Sarı Naciye, İsyancılar, Ben Devletim, Parkta Bir Sonbahar Günüydü, Utanç Dünyası. Bunlar daha çok soruluyor arkadaşlar. Özellikle Sarı Naciye, İsyancılar, Ben Devletim en çok sorulan 3 eseri. Burada da kapak görsellerini görüyorsunuz. Sarı Naciye, Ben Devletim, İsyancılar ve Parkta Bir Sonbahar Günüydü. Tabii Utanç Dünyası eseri de yer yer seçeneklerde karşımıza çıkar. Evet, Recep Bilginer ilerleyen yıllarda tarihsel konulu oyunlar yazmaya başlıyor ve devlet tiyatroları ve İstanbul Şehir Tiyatrosu tarafında birçok kez sahneleniyor eserleri. Ülkemizin sosyal sorunlarını toplumcu bir nitelik taşıyan oyunlarında yansıtıyor ve eserlerinde genellikle Güney Anadolu köylerinde yaşananları işliyor. Evet, tekrarlayalım. Yer bölge önemli. Ege bölgesi deseydi Necati Cumalı'yı düşünecektik ama Recep Bilginer genelde Güney Anadolu köylerinde geçiriyor kahramanlarının olay örgüsünü.
Evet, burada yine görüyorsunuz isyancıların beyaz perdeye yansımış halini görüyorsunuz arkadaşlar afiş olarak ve 1983 yılında da Parkta Bir Sonbahar Günüydü'nün yine beyaz perdeye aktarıldığını ve Hulusi Kentmen'in başrolünde oynandığını söyleyebiliriz. Demek ki önemli eserleri de ne yapılmış? Beyaz perdeye aksettirilmiş. Evet, önemli eserlerini bir kez daha söyleyelim. Oyun ve roman, Politikada Bir Sarı Çizmeli adlı romanı da var arkadaşlar ayrıca Recep Bilginer'in. Parkta Bir Sonbahar Günüydü, Ben Devletim, İsyancılar sinemaya uyarlanmıştır, gösterdim az önce. Yine Yunus Emre ödül almıştır, onun için önemli. Mevlana, Sarı Naciye önemli, Utanç Dünyası da ödül almıştır. O nedenle önemli eserleri bir kez daha vurguladım arkadaşlar. Evet, peki hikayeleştirelim o zaman. Hikayeleştirelim ki aklımızda kalsın. Parkta bir sonbahar günüydü. Birden ortaya çıkan isyancılar hep bir ağızdan ben devletim diye bağırmaya başladı. Evet, parkta bir sonbahar günüydü. Birden ortaya çıkan isyancılar hep bir ağızdan ben devletim diye bağırmaya başladılar. Parkımız Mevlana Parkı olsun. Mevlana Parkı'nda oturan ve politikada bir sarı çizmeli diplomat olan Yunus Emre. Evet, Mevlana Parkı'nda oturan ve politikada bir sarı çizmeli olan diplomat Yunus Emre parkta buluştuğu kim? Sarı Naciye ile yakalanınca tam bir utanç dünyası içerisinde kalmıştı. Evet, uyumsuz yapıyoruz biliyorsunuz hikayeleri. İçerikle ilgisi yoktur. Bunun altını bir kez daha çizeyim. Parkta bir sonbahar günüydü. Birden ortaya çıkan isyancılar hep bir ağızdan ben devletim diye bağırmaya başladılar. Mevlana Parkı'nda oturan ve politikada bir sarı çizmeli diplomat olan Yunus Emre, parkta buluştuğu Sarı Naciye ile yakalanınca tam bir utanç dünyası içinde kalmıştı. Evet, önemli eserlerini net bir şekilde burada görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de Sarı Naciye eserin özetine bakalım. Burada görüyorsunuz kapağını. Burada da bir görseli var oyunla ilgili, temsille ilgili. Kör Hasan, Sarı Naciye, Osman ve Elçi ana karakterlerimiz. Olay Toroslar'da bir Türkmen obasında geçiyor. Kör Hasan kızı Sarı Naciye ve oğlu Osman'la bir orman köyünün yakınında yaşıyor. Para kazanarak hayat tarzını değiştirmek isteyen köyün gençlerinden biri de Osman'dır. Osman babasının aksine Çukurova'ya inmek ve zengin olmak ister. Kör Hasan ve Sarı Naciye Osman'ın bu görüşüne hiç sıcak bakmamaktadırlar. 4 yıldır köye gelerek ırgat toplayan zengin bir toprak ağası var, Elçi. Osman'ın kız kardeşi Sarı Naciye'ye aşık oluyor ve ona sürekli övgüler diziyor. Bu övgülerden etkilenen Naciye Elçi'yi sevmeye başlıyor ve Türkmen törelerinde çok bağlı olmasına karşın Elçi ile birlikte ovaya inmeye karar veriyor.
Zayıf bir karaktere sahip olan elçi Naciye'den kısa sürede sıkılıyor ve kendisinden yaşça büyük bir kadın olan Boyalı Ayşe'nin yanına gidiyor ve birazcık Naciye'ye karşı soğuyor. Bu durumu kabullenmeyen Naciye babasının kendisini öldüreceğini bile bile onu aramaya başlıyor. Töre gereği Kör Hasan'ın kızını öldürmesi gerekir. Bu yüzden o da Naciye'yi aramaktadır. Baba kız birbirleriyle karşılaşırlar. Kızını gören Kör Hasan onu öldüremez. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve töreye karşı gelir. Sıtma nöbetleri geçiren kızını sırtına alarak köyüne götürmek zorunda kalır. Sarı Naciye önemli, beğenilmiş arkadaşlar. Bu nedenle de önemli bir eser ve sorulması muhtemeldir. Evet, bu dersimizi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste diğer tiyatro temsilcileriyle birlikte devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.